Ey cemaatim, hayırlı günler olsun. Benim de tayinim yeni çıktı, buraya geldim. Dedik bir tanışak. Bak bu, bu bir tanışma sohbetinde yapılacak bir giriş. Sen hatipsin. Şu anda bu gördüğün şöyle yıldız şeklini almış bu cemaatin, şey, hilal şeklini almış bu cemaatin yıldızısın ve sen hatipsin, seni dinliyoruz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bütün şeyle, ihtişamınla, ciddiyetinle, evet.
Beton soğuk değil.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin.
Beton çok soğukmuş hocam.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Hı.
Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Hı.
Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh.
Hı.
İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun.
Hı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr.
Sağ ol. Durun orada. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. إِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Sadakallahul azim. Biz şimdi bir şey konuşuyoruz veya وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ كَلَّا لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا yok. Neydi burada?
O neydi?
وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةِ.
Ha sen neydi?
İlahir. Yani demek istediğim şu, vurgulara dikkat edeceksiniz.
Nereden bilecek? O hangi ayet?
Okuyacağınız surenin mealini zaten, tefsirini.
Da sen o. Ha sen
Bakın arkadaşlar, sadece mealini okumakla bırakmayın. Tefsirini bırakın.
Benim okuyacağım da bunları.
Size yazdım da hepinize kitap yazdım. Bir Elmalı Hamdi Yazır'ın rahmetullahi aleyh çok dehşettir. Bir oradan okuyun bu surelerin tefsirini. Yani siz imamsınız zaten, sizden kimse başka bir iş istemiyor. Öyle değil mi? Yani her an, her an, her zaman aralıksız okumak durumunda. Tefsirini okursanız olaya vakıf olursunuz. Vakıf olunca ne olur arkadaşlar? Dünyada en büyük güç nedir biliyor musunuz? Bilgidir. Siz Olursanız anlar, o da rahat dinler. Ya diyor ki hoca hutbeden inene kadar verem oluyoruz ya. Aha şaşırdı, aha şaşıracak, aha durdu, aha duracak. Ola, ola, ola korkuyor. Eh, eh yani. Verem oluyor insanlar ya. Ama böyle bir kendinizden emin değil mi? Ya ne diyor bizim hoca efendi mükemmel ya. Adam ne arasak ne kahvede oturur, ne kimseyle lüzumsuz iş yapar. Ya talep okudur, ya millete güzel sohbet eder, ya da evinde oturur kitabını okur. Ama baksın hoca omuzuna silah atmış köyde nereye? Ava gidiyor. Ya da hoca elinde değnek nerede? Pazara gitmiş cambazlık yapıyor. Hiç hocaya yakışır mı? Aynen dana alıp dana satıyor. Hocam ticaret yasak mı? Yasak. Size yasak arkadaşlar. Bize yasak. Yapacaksanız, danacılık yapacaksanız gidin yapın. Bırakın işinizi gidin arkadaşlar. Bu kürsüler hizmet bekliyor. Bu millet sizden dini anlatmanızı, yaz geliyor çocukları okutmamızı. Ne diyor? Diyor ki hocam diyor çok kolay. Birisine dedim ki işte kalabalık diyor. Nasıl okutuyorsun çocuklara? Çok kolay diyor. Birinci gün bir sırada ya çekiyorum, ertesi gün üçte biri kalıyor. Lan sen Allah'tan korkarsın. Değil mi? Bak mantığa bak. Yüz kişi geliyor, bir dayakta otuza iniyor.
İkinci gün yedi kişi iner.
Efendim?
İkinci gün hocam yedi kişi iner belki.
Tabii iki gündür, ondan sonra yedi kişi, sekiz kişi işte yazların ders ücreti olacak ya.
Üç dediği nasıl? Yedi mi oluyor?
Şimdi artık on beş kişi yazmak zorunda kalıyor. Adam beş kişilik köyde on, on yedi kişi bursa yazmış. Müfettiş gitmiş, ulan nerede bunlar? Ulan zaten köyün hanası beş. Oradaki keçileri de yazmış cemaat. Ders ücreti alayım diye.
Neyleri yazmış? Keçi?
Evet, evet hocam.
Ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr.
Aferin, güzel, ses tonu güzel.
Sadakallahul azim.
Hı.
Türkçe meali vereyim mi hocam?
Yok. Allah senden razı olsun. Ha ver istersen, meali varsa orada ver.
Muhterem müminler, okumuş olduğum Sure-i Celle'de mealen Yüce Allah şöyle buyurmaktadır.
Hı.
Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyandadır. Ancak iman edip salih